Senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun?
Abicim. Bu Hikmet Sağlam'ın evi nerede abi? Ben bulamadım da bu sokakta dediler.
Bahçıvan yapıyorum arada. Biliyorum tabii. Sokağın sonundaki en köşeye. En köşede.
Tamam, eyvallah sağ olsun.
İnanmıyorum sana ya. Nasıl yaparsın bunu İdil?
Yaptım bile. Ama Fırat'ı tutamadım. Gitti.
Kahretsin ya, kahretsin, al şunu. Of.
Yalvarırım yapma. İndir o silahı, indir, elinden bir kaza çıkacak. Yalvarırım yapma.
Bakın ne olur yapmayın. Ben Elif'e kötü bir şey yapmadım. Yemin ederim kötü bir şey yapmadım. Ben asla görüşmem. Bundan sonra zaten hayatınızdan çıkarım lütfen. Ne olur yapmayın.
Lütfen yapma. Yalvarırım. Yalvarırım, bırak o silahı. Beni öldür. Oğlumu bırak. Oğlumu bırak, beni öldür. Yalvarıyorum sana.
Söyle. Söyle oğluna. Benim kim olduğumu söyle.
Yapamam. Yapamam, hayır yapamam.
Söyle. Söyle. Neden öleceğini bilmeye hakkı var, söyle.
Tamam. Tamam. O kazada öldürdüğün çocuk.
Adını söyle.
Hasan, Hasan. O kazada öldürdüğün çocuk. Hasan bu kadının oğlu.
Sen benim evladımı öldürdün. Sen benim evlatlarımın canını yaktın.
Sen ölmeyi hak ettin.
Hayır, yalvarırım yapma, lütfen yapma. Yapma.
Ben çok özür dilerim. Yemin ederim ben bilerek yapmadım. Yemin ederim ben de... Lütfen, lütfen ne olur öldürmeyin beni. Yemin ederim bilerek yapmadım ben. Kazaydı, hepsi kazaydı yemin ederim.
Beni öldür. Beni öldür. Yalvarırım oğlumu bırak, beni öldür.
Şehadet getir.
Hayır, hayır ne olur ben ölmek istemiyorum ne olur. Ne olur yapmayın ne olur. Ne olur.
Yapma. Yalvarıyorum sana yapma, yapma. Yapma. Yapma.
Onur! Onur aç şu kapıyı. Onur kapıyı aç bak, delirtme beni. Onur aç lan kapıyı. Lan öldüreceğim, aç şu kapıyı, öldüreceğim seni. Anlamıyor musun? Aç şu kapıyı. Onur! Onur!